Ekrandan size birazdan cihazların görüntülerini izleteceğim. Şu şekilde mini bir stüdyo kurdum, sizler için. Burada, kameraların gece görüşlerine birlikte göz atacağız. Standart kameralarda I L E D dediğimiz yani kızılötesi sensör dediğimiz sensörler bulunmakta. Bu sayede gece görüşüne geçtiğinde, lensin önüne de bir perde gelip, bu perde sayesinde renk frekansı değişiyor. Ekranda siyah beyaz gece görüşüne sahip oluyoruz. Şimdi isterseniz kameranın normal gündüz görüntüsüne yani aydınlıktaki görüntüsüne ve zifiri karanlıktaki görüntüsüne göz atalım. Gündüz görüntüsü derken anlayacağınız şey şu: gece saatlerinde yani gökyüzünde güneş olmadığı halde herhangi bir yapay aydınlatma kaynağının bulunduğu gözünüzün renkli gördüğü yerleri bu kamerada belli bir lüks değerinin üzerinde renkli görmektedir. Yani gece görüşü siyah beyaz ama eğer orada herhangi bir ışık yanıyorsa renkli bir şekilde görüntü almaya devam edersiniz. Bu yanılgıyı lütfen düzeltelim, normal bir şekilde doğrusunu anlatalım sizlere. Gece görüşü demek zifiri karanlıktaki görüş demek. Şu an kameranın aydınlıktaki görüntüsünü izlemektesiniz. Bakınız, renkli bir görüntü almaktayız. Şimdi mini stüdyomuzun içerisine kamerayı alalım. Ve orada zifiri karanlıktaki görüntüye göz atalım. Kameramız şu anda içeride cihazlara bakmakta. Dışarıdan aldığı eser miktarda ışıkla şu şekilde görüntü almakta. Stüdyomuzun kapaklarını kapattığımızda, zifiri karanlığa geçtiğinde, şu şekilde siyah beyaz olarak görüntüyü alabildik. Şimdi aynı şekilde renkli gece görüşlü kameramızın normal görüntüsü aydınlıkta bu şekildeyken, görüntü alıyoruz. Ve mini stüdyomuza yerleştirelim. Kameramızı mini stüdyomuza şu şekilde yerleştirdim. Şimdi isterseniz, görüntüsünü şu şekilde görelim. Ve stüdyomuzun kapaklarını kapatalım.
Şu an stüdyomun kapakları kapalı ve kameranın görüntüsünü renkli bir şekilde gözlemliyorum. Evet, gece görüşü renkli ve siyah beyaz arasındaki farkı sizlere gösterdim. Her gün teknoloji geliştikçe renkli kameralar daha çok artmakta. Renk teknolojisi de oldukça ilerlemekte. Daha parlak, daha aydınlık görüntüler, berrak görüntüler elde edebildiğimiz kameralar piyasaya sürülmekte. Bu kameralarla kurulmuş dörtlü ve sekizli setlerden satın almak isterseniz, yorumlar kısmından link isteyebilirsiniz. İlk yorumdan linki edinebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.